Evet, şimdi de diğer iki entity'mizi yapalım. Geldim, class seçtim. Interface Situation Service Public All geldim. Generic Service Situation dedik. Bunun using'ini alıyorum. Buraya ekliyorum. Tamamdır. Şimdi son olarak da type service yapalım. Class dedik. Interface'i seçtik. Buraya da gelip type service yaptım. Type service'ımız olsun. Evet, bekliyorum. Type service'imiz oluştu. Using ekledim. Burayı public yaptım. Burayı generic service'tan entity layer içindeki entities type'ı seçiyorum. Çünkü böyle bir sistem type olduğu için, sistem type adında bir type olduğu için type dersem karışacak. Sistem type olarak otomatik olarak ekleyecek. O yüzden entity layer entities'in içindeki type olacaksın diyoruz. Ve bu şekilde servis işlemlerimiz de tamamlandı. Bir sonraki videoda bunların kurum create'lerini yazalım. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edelim.